Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Aston Martin arabasını alıyoruz arkadaşlar. Direkt başlayalım. Nerede Aston Martin? Aston Martin burada. Arkadaşlar şimdi bu bir, bunu almam. Bak uf, 3 3 para, bunu alırım. Pahalı. Ondan sonra bu 1. 6 oldu. 6 tane biriktireceğiz. Hadi 9. Buradan başka yok. 9. 9 6 topla 15. 15 tane biriktireceğiz ve 6'dan bir tane daha ve şuradaki destanslar alacağız arkadaşlar. Şunlar yok, önemli değil. Belki şu AVM yok. O abi. Bende var aga. O zaman arkadaşlar hiç beklemeden şu an buraya ilk kez basıyorum. Arkadaşlar bu da güzelmiş ya. Şu an buna ilk kez basıyorum da artmadı herhalde. Artmadı. Yine mi artmadı? Artmadı, artmadı. Arttı bu sefer. Arttı. Artı bir. Arttı. Artı iki arttı. Mükemmel. Yine mi arttı? Arttı mı? Bir arttı. Güzel. Artmadı herhalde. Arttı arttı. Bir arttı. Artmadı. Boşa gitti. Tamam tamam. Arttı, güzel. Güzel. Ben bastım, arttı bu sefer. Arttı mı? Arttı, güzel. Artı iki arttı kanka. Artı iki arttı şimdi. Neden şu 6'daki artı iki atsan o olmuyor mu aga? Arkadaşlar saçma yani. Ne bileyim arkadaşlar, çok saçma değil mi? Aga ben bir arkadaşlar şeye bastım. Şimdi UC'yi tık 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 tık. Bu kadar arkadaşlar, bunu da öğrendim. Arkadaşlar kapatıyorsunuz. Tak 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 tak. İki arttı lan. Tak tak tak. Geldi. Ne kadar oldu şimdi? Kaç tane biriktirdik? 6 tane biriktirdik. Şunu alalım ilk başta. Bunu aldım. Şimdi geldik. Şunu da aldım. Okey. Şimdi bir tane daha 3 tane biriktireceğiz. Okey kardeş. Gel bas. Oğlum sarmıyor. Arkadaşlar şey deneyeceğim şimdi. Bekle. 2 arttı. Artmadı. Olsun olsun olsun. Güzel arttı. 2 arttı galiba. Fark ettim. UC çünkü arkadaşlar UC bir yerden baya fazlandı, artmadı. Yine artmadı. UC'ler boşa gidiyor arkadaşlar. Yine artmadı. Ne oluyor oğlum?
Arttı. Arttı 2 arttı ama bu sefer de iyi oldu. Arttı, okey. İki tane daha aldım. Güzel. Arkadaşlar direkt fulledik herhalde. Ha, fullemedik lan. Tamam. Daha var. 2 arttı. Arkadaşlar bundan sonra bir taktik yapacağım. Arttı. Güzel. Hep böyle artsın arkadaşlar. Şöyle bir anda arttı. 2. Arttı. Arttı, güzel. Yine mi artı 2? Çok iyi lan. Ne oldu? 4 tane oldu mu? Okey. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu alacağız değil mi? Alalım mı? Alalım aga. En iyisini aldık. 3 tane verdik buna. Tamam. Sıra bunda. 5 tane daha biriktireceğiz. Hatta direkt ben şöyle bir şey yapayım. Bu bir tanesini şuna vereyim. Gelelim. Ban. Destansı aga alalım. Alalım bunları. Bunlar önemli. Seni de alalım. Bu güzel set. Bu güzel set. Gelelim yine Aston Martin'e. Tak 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 diye basalım. Hata yaptım. Bir şey deneyecektim. He. Normal. Ha, 60 UC alıyoruz mu acaba? Alamıyoruz. Eksik mi? Ne yapalım? Arkadaşlar böyle de olmuyor ki. Şey yapacağım. Normal. Şöyle. Neden olmadı? Arkadaşlar bu taktik olmuyormuş. Gerçek PUBG'de oluyor ya. Gerçek PUBG'de oluyor arkadaşlar. Bunda olmuyor pek. Ver ver. Arkadaşlar UC'ye bakayım. Çok fena UC harcadık arkadaşlar. Baksana 93 bine kalmış arkadaş. 93 bin UC'ye kalmış. Tekrar girelim. Bam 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 bam. Bitti herhalde. Bir iki tane daha mı biriktireceğiz bir de? Abo. Arkadaşlar çok kötü ya. Artı bir güzel. Hadi bir 2500 ver artık. Art be oğlum. Artmıyor. Artmadı. Artsaydı şaşardım.
Arkadaşlar bunun gidişi de güzel yani. Baksanıza. Arkadaşlar mükemmel. Lan aga. Arkadaşlar UC bitti herhalde. Sen şaka mısın? Arttı ses. Arkadaşlar UC bitiyor herhalde. Artmadı yine. Yine artmadı. Lan oğlum art lan, bir artacaksın. Yine artmadı. Bu sefer art. Arttı be. Arkadaşlar sonunda bir UC'ye bakalım. Lütfen. Sonunda aldık almasına da. 88.000 UC kaldı. Ne yapalım? Sağlık olsun. Arkadaşlar bütün silahları aldım. Bir videoda fulleyeceğim arkadaşlar. Yani bütün silahları tak tuk tak tuk fulleyeceğim aga. Bakın şunu da şey alabiliyoruz mu ya? Alabilseydik iyi olurdu da. Oğlum burada nadir bir set var mı güzel bir şekilde? İmkansız bir şey ama yok. Normal bir şey. Hiç şaşırmadım. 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 Buradan alabiliyor mu? Ha, alabiliyorum. Arkadaşlar bu birikimleri de harcayalım şöyle. Gidelim bunlardan alalım. Bunlar önemli çünkü. Ama 50 kalmamış ha. 90 tane bundan. Ne lan bu? 80 al bunu. Güzel. Bunu arkadaşlar X suite'e basıyoruz bildiğiniz üzere. Arkadaşlar çok şeyler lazım. 254 tane bu ne? Ne bu 254 tane? Harbi ne lan? Materyal alabiliyoruz ama 200'e. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sadece bunu alabiliyoruz. Ama bir tane güzel. 54'e de ne hiçbir şey anlamıyoruz ki. Yani bir şey alsak UC ile satsak. Bunu da geçelim. Başka 46 tane şundan var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Arabalara gelelim. 1, 2, 3, 4 tane araba aldık. Aston Martin çok güzel arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Oyun adını arkadaşlar, oyun adını öbür videoda gösterdiydim. Herhalde mumya videoydu, ya da öbür videoydu arkadaşlar. Pek emin değilim. Hangi videoydu onu bilmiyorum arkadaşlar ama oyun adını söylediydim arkadaşlar. Öbür videolara bakın, görün arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.